Elinde çöplükten yeni toplanmış bir parça ekmek. Eli yüzü kir içinde, temizlik bilmez, suya sevdalı, kalbinde bir boşluk. Sanki sömürge çocuğuyum, büyük bir bozkır içinde çıplak ayaklı ben. Biraz buruk, biraz küskün, asi biraz ve yine bir boşluk kalbinde. Sanki nice nice yalnızlığım, kucaklanmaya muhtacım. Eğil üzerime ve öp beni. Gül kokmasa da bedenim, Kürdistan'ın boş, yıkık, yanık, kül kokan, çocukların ayak izlerinden uzak köyleri gibi. Unutulmuşsam savaş sayfasında, beyaz ipekler içinde değilsem de doğanın çıplaklığında ve yalınlığında. Bedenimden sana kalbim, fikrim, bahar yaprağı fiziğim kalsa da veya bir parça yüzüm, ürkmezsen eğer eğil ve öp beni. Ama ağlama, silahını silahıma çat, yumruğun yumruğumda sıkılı kalsın, gözümdeki ışıltıyı yolun bil. Ebedi rahatlığın, zafer umudun olsun. Meşeden bir yaprak düştü dersin, alır eline koklarsın. Sızlar kalbin belki, o kadar da olsun be yoldaşım. Unutma ki Mesih çağının değil, uzay çağının gerillasıyız. Ne Spartaküs bizim gibi yaşadı, ne de Che bizim gibi savaştı. Bedenlerimiz bedel olacak elbet. Bulutsuz masmavi göğün müjdesi için. Olsun be yoldaşım. Güneşin zaptı yakın değil. Güneşi zapt ettik artık. Şafak bizimdir artık. Türkümüz uzun uzun çalıyor. Çocuklarımız halaya durmuş, deli rüzgar gibi. Köylerden horoz sesi geliyor. Ve bayrağımız bulutlara rengini vermiş. Gök kuşağı değil, Kürdistan'ı çevreleyen. Adı yeni yaşam bunun. Özgürlük senin olsun be yoldaşım.